Evet, bugün Söküçayırı'ndayız. Söküçayırı Oluk Mahallesi'ndeyiz. Değerli muhtarım Hasan Akın'la beraberiz. Muhtarım, öncelikle bizi davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tabii geniş bir zamanda güzel bir çekiminizi yapacağız. Şelalenizde, işte müzemizde, köyünüzü güzel çekimlerini yapacağız.
Müzemizde.
Ama bugün bir düğün münasebetiyle buradayız. İnşallah çekimlerinizi yapacağız. Evet muhtarım, kaç yıldır muhtarlık yapıyoruz bu köyde?
Öncelikle köyümüze hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Hasan Muhtarım.
Ben 3 dönemdir ihtiyar heyeti yapıyorum. Muhtarım köyde.
Evet.
Bir dönemde azalık yaptım. Yani aşağı yukarı 17 yıldır köyüme hizmet ediyorum.
Maşallah, maşallah.
Köyümüz,
Yani yarım asır gibi muhtarım. Yani 17 sene güzel bir şey.
evet, evet.
Evet.
Allah razı olsun köylü komşudan, güzel insanlarımızdan.
Evet, gerçekten.
Yaptığımız hizmetlerin karşılığını tekrar bizi göreve getirmekte verdiler sağ olsunlar.
Evet, verdiler. Evet.
Biz de bıkmadan, usanmadan köyümüze hizmet etmeye devam ediyoruz. Köyümüz, coğrafyamız büyük bir coğrafya.
Evet.
8 hane, 8 mahalle var. 250 hanelik köyümüz var. Köyümüzde çok güzel eserlerimiz var.
Evet.
Köyümüzün şelalesi, müzesi, tarih, kültürel varlıklarıyla tescilli sit alanlarımız var mevcut köyümüzde. İnşallah şu an köyümüzün tamamen ana yolları, grup yolları, karayolları grup yoluna girdi. Çalışmalarımızda görmüşsünüzdür.
Evet, gelirken gördük muhtarım.
Devam ediyor. Ondan sonra köyümüzün su sorunu tamamen bitti.
Maşallah.
Allah razı olsun devletimizden. Girişimlerimizden neticesinde 12 kilometreden köyümüze ilave su getirdik. Şu an 250 hanenin tamamında suyumuz var.
Artı olarak.
İdareli kullanıldığı zaman tabii ki coğrafyamızda sularımız eksik şey ama şu an yeterli bir şekilde herkesin su ihtiyacı yok.
Maşallah, maşallah. Maşallah.
Yol sorunumuz çözülüyor. Elektrik sorunumuz yok.
Evet.
Telekom altyapımız hepsi mevcut.
Maşallah, güzel.
Köyümüzün şu an ufak tefek her köyde olduğu gibi eksikleri haricinde hiçbir eksiğimiz yok. Şükürler olsun.
İşte çözülmeyecek sorunlar değil ama yani büyük bir kısmını da çözmüşsünüz.
Tabii mücadele çözdük, şükürler olsun.
Büyük bir çözmüşsünüz maşallah.
Allah razı olsun devletimizden.
Allah razı olsun.
Köyümüzün en ufak bir sorunu şu an ufak tefek sorunlar haricinde kalmadı. Onlar da çözülmeyecek bir sorun değil. Zaman isteyen bir sorun.
Ya muhtarım işte biz de inşallah bir gün geleceğiz. Sinop Haber TV ve Ayancik Güncel Haber olarak geleceğiz. Bütün şelalenizi, köyünüzün her güzelliklerini, şeylerini çekeceğiz. Ama bu program içinde olacak. Biz de işte her yere yetişmeye çalışıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ben size çok teşekkür ederim. İleriki zamanlarda, yani çok kısa bir zamanda inşallah geleceğiz.
Biz teşekkür ederiz. Bekleriz.
Köyünüzü güzel bir çekiminiz yapacağız.
Köyümüze de sosyal bir tesis kazandırıyoruz. Başladık.
Evet.
Şelaleye 300 metre yakınında, Ayancık'a 13 kilometre, sıfır asfalt kapıya kadar.
Of.
Öyle vatandaşlarımız, ailelerimiz hafta sonları eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla Eşyalarını, yiyeceğini, içeceğini alıp gelip sosyal tesisimize, pikniğimize, mangalını yapabilirler.
Pikniğini yapabilecek. Peki o çayda yüzmek için bir yer var mı?
Var.
Var. O güzel işte.
Çayda yüzmek için çocuk parkından tut da yani projemiz çok büyük bir proje.
O tatlı. Anladım.
Allah nasip ederse en kısa zamanda inşallah faaliyete geçireceğiz.
İnşallah muhtarım. Muhtarım çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah ileriki zamanlarda çekimlerinizi yapacağız.
İnşallah.
Evet değerli dostlar, Sinop Haber TV ve Ayancik Güncel Haber olarak bugün dediğim gibi Söküçayırı
Ocuk Mahallesi.
Ocuk Mahallesi'ndeyiz. Bir düğündeyiz. İlerleyen günlerde mahallenin güzel Söküçayırı muhtarımla beraber güzel bir çekim yapacağız. Herkese teşekkür ediyorum.